Yunus Emre Demirkaya'nın olduğu Lazkiye tarafına da gidelim. Çünkü e, Suriye'de kutlamalar var. E, önemli bir noktadan bize bilgileri aktardı. Aslında burada hayatın normal e, koşullarına dönmüş olduğunu, normalleştiğini görüyoruz. Bakın bir tarafta Yunus Emre Demirkaya T V yüz e, muhabirimiz, diğer tarafta Sertaç Murat Koç'u görüyoruz. Sertaç'ın yine anlatacakları var, döneceğiz. Ama e, Yunus Emre, sen şu anda tam olarak neredesin ve orada neler oluyor?
Abi bizi niye alıyorsun? Şuradan mis gibi.
Başak Şengül, biz şu an e, Lazkiye'deyiz. E, Esad rejimi için son derece kritik bir noktaydı burası senelerce biliyorsunuz. Ve içinde bulunduğumuz gün içerisinde de birçok kutlamalar yapıldı. İnsanlar bayraklarla, araç kortejleriyle sokağa döküldüler e, ve kutlamalarını yaptılar. Artık akşam saatin içerisindeyiz. Yaklaşık on buçuğa geliyor saatimiz. Yavaş yavaş çevredeki sakinlik azaldı. İnsanlar evine çekilmeye başladılar. Tabii şöyle bir durum var aslında. Biz burada yayınlarımızı yaparken çevremize çok fazla sayıda da insan geliyor. İki kız arkadaş geldi bizim yanımıza. Kendileri Suriyeli ve e, konuşmak istediklerini söylediler. Burada senelerce Lazkiye bölgesinde özellikle yaşadıkları Esad rejiminin baskısını anlatmak istediklerini ifade ettiler. Biz de dedik sizleri yayına alalım. Bunları yayında söyleyin. İki kız arkadaş e, dolaşmışlar, kutlamalara katılmışlar. Şimdi evlerine dönüyorlarmış. Mikrofon uzatacağım aslında onlara. İkisi de doğma büyüme Lazkiyeli ve burada özellikle Esad rejimi sürecinde neler yaşadılar ve şimdi altmış üç yıllık bir Baas rejiminin devrilmesinin ardından da e, Lazkiye'ye nasıl bakıyorlar, geleceğe dair umutları var mı? Onları soracağım. Tercüman arkadaşım da e, çevirmenliğini yapacak. Şunu sorayım sana. E, bir savaş vardı, savaş bitti, rejim devrildi. Esad rejimi döneminde Lazkiye'de burada neler yaşadı?
الحرب أربعة عشر سنة كانت في سوريا وصارت في معركة وسقط النظام. إيشو كان آه، وقت كان النظام هون إيشو كان يصير؟ إيش كان يصير؟
كان يصير كتير ظلم، كانوا يميزوا العلوي عن السني، العلوي له كل شيء بهالحياة إلا السني مظلوم، لا وظيفة لا دراسة لا دراسة ولا حياة. في عنصرية كتير قوية، كانوا يميزوا كتير بشكل طبيعي. السني ممنوع يكون له وظيفة، أما العلوي يتوظف بكل الوظائف. السني كانوا يجوا لما بنت تتوظف يقولوا لها بخجل احكي هذا الشيء، يعني بده الرشوة، كل شيء ماشي بالمصاري. أخوي انظلم حبسوه وأخذوا منه مصاري ليوم المصاري، كل شيء بز... يعني كل شيء هون بالمصاري. كان بشار الأسد سيد الرئيس على أساس يعني كان ممشي الدولة بس بالمصاري، همه بس يجي مصاري، اللي ما عنده واسطه ما له حياة، ما له تفاؤل، ما له شيء، معدوم كل شيء.
Biraz çevirelim Yunus Emre, çevirelim biraz.
العلوية هن مصدر كل شيء، اخذين كل شيء بهالحياه.
Zulüm içinde yaşıyorduk yani diyor Beşar Esad zaman, zamanında. Beşar Esad buradayken e, biz sivil olarak Beşar Esad diyemiyorduk yollarda. Beşar Esad dedik mi hapishaneye götürürlerdi. Ve senelerce hapislerde kalıyorlar. Çok insanlar var öyle. İlla Sayın Beşar Esad diyeceksin. Beşar Esad öyle sayın demeden hapishaneye atıyorlar. Benim kardeşimi hapishaneye götürdüler. Çok para koyduk onun hapishaneden çıkartmak için, çıkartamadık. Ondan sonra devrim başladığında e, şey bu Beşar Esad'ı devirdikten sonra ancak kardeşimizi alabildik. İşte zulüm içinde yaşıyorduk. Aynı zamanda Alevi Sünnilerin e, şey yapıyorlardı, ırkçılık yapıyorlardı aramızda o rejim, eski rejim. Yani buradaki Aleviler, hani Beşar Esad Alevi olduğu için buradaki Aleviler e, Sünnilerden daha yüksekte yaşıyorlardı. Daha her şey sağlanıyordu onlara. İlla biz Sünni olarak hiç sağlanmıyordu bize. Bu yüzden
Şunu soralım. Kardeşi kardeşi ne kadar süre e, hapishanelerde kalmış?
أخوك إيش أفضل بالسجن؟ إيش أفضل مدين؟
Ve şu an çıkarttıktan sonra neler yaşamış, neler anlatmış?
ضل ضل أسبوع وظلم، يعني ظلم كتير، أسبوع طوال بس حط
طول.
Ha.
الباب تحت والفوق وبس لطلعوا كل شيء بالرشوة، ما في غير. في ناس كتير راحت ظلم، في ناس انظلمت مالي ما في أسباب راحت هيك، في ظلم كتير، كل شيء ماشي بالمصاري، في ناس في ناس ببيوتها ما معها تاكل.
Bir nokta koyalım, çevirelim.
Ee, çok zulüm içinde yaşıyoruz biz. Yani benim kardeşim çok kalmadı hapishanede ee, ama nasıl çıkar, çıkarabildik hapishaneden? Parayla. Ama çok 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 para ödedik. Onu rüşvet, rüşvet aynen.
Rüşvet vermişler.
Çok rüşvet, para ödedik. Ondan sonra anca çıkarabildik. Çok zulümün içinde yaşıyorduk biz burada.
Rüşvet veremeyen insanlar senelerce o hapishanelerde kalmış.
Senelerce hapishanede kalıyor tabii ki. Hapis, hapishanelerde çok çok kalır ama sorma, sormazsan çünkü senin oğlun hapishanede, para ödemezsen hapishaneden çıkartamazsın.
Son olarak şunu soralım kendisine. Bir kadın olarak yeni düzenden, yeni rejimden neler bekliyor? Geleceğe dair umutları var mı?
أنت كبنت سورية عايشة بسوريا، شو الآمال بعد ما سقط النظام؟ شو آمالك؟ آه الحياة شلون حتكون؟
الحياة لازم تكون أحسن، لازم نكون إيد وحدة، لازم نرجع نعمر سوريا من أول وجديد، حتى ننسى الطائفية، ما نكون نفسه، ما نزرع الحقد، ما نزرع الكره، لازم نكون إيد وحدة، حتى اللي كانوا معه لازم نرجع ونلم إيدنا ونكون سوا مع بعض ونبعد عن شيء اسمه طائفية وحقد. لازم نزرع الأمان والسلام و... ونكون ويصير في عدل بهذه الدنيا، لأني نحن عشنا بسوريا ما في كان عدل أبدا أبدا أبدا، كان كله ظلم. لازم نرجع نأسس هالحياة ونبتعد عن الطائفية ونبتعد عن كل شيء، يعني كل شيء سيء، حتى لو الناس اللي أذتنا لازم
Yine bir virgül atalım.
Peki.
نكون مع مناح مشان ما يسمونا نفسهم.
İşte bu rejim ırkçılığından, ırkçılığından dolayı buradaki Suriyeli mezhepleri e, şey ayrımcılık yaptı. Anladın mı? Bu yüzden e, rejim güçleri öyle yaptı. Ama biz, ben benim isteğim bu Suriye'de tüm mezheplerin aynı barışta yaşayalım, bunu istiyoruz. Yeni e, hükümet sesleniyorum. Artık barışta yaşayalım. E, e, savaştan hariç yani dışarı yaşayalım. Bunu istiyoruz biz.
Kimsenin kimseye üstünlüğü olmadığı demokratik bir ortam istiyorlar aslında.
Aynen, aynen. Demokrat öyle istiyoruz. Evet, evet. Demokratik bir şey şekilde yaşamak istiyoruz
Peki.
Peki
biz artık.
Şükran, teşekkür ettiğimizi söyle.
Yunus Emre.
Başak Başak Şengül, dediğimiz gibi aslında neden bu arkadaşları yayına almak istedim? Şu yüzden e, özellikle Suriye'nin belli başlı bölgelerinde, bunlardan bir tanesi de Lazkiye'dir. E, burası Esad rejiminin kalesi sayılan bir noktaydı ve senelerce buradaki insanlar aslında rejimin destekçisi gibi gösterildiler ve mevcut düzenden hiçbir şikayetleri yokmuş gibi lanse edildi. Ancak yirmi yedi Kasım'da başlayan saldırılar ve şehirlerin de tek tek düşmesiyle birlikte Lazkiye halkı senelerce içinde tuttuklarını, şikayetlerini çok rahat bir şekilde dile getirmeye başladılar. Ve Esad rejiminin kalesi sayılan noktalardan bir tanesi Lazkiye'de özellikle sabah saatlerinden akşam saatlerine kadar birçok araç, birçok insan sokağa döküldü ve rejimin devrilmesini büyük bir coşkuyla kutladı. Yani aslında bir diktatörlük rejiminde senelerce baskı altında yaşadıklarının en net kanıtlarından bir tanesi buydu diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Yunus Emre Demirkaya'ya teşekkür ediyoruz.